Sevgili teraziler, bir bakalım Şubat ayında sizleri neler bekliyormuş. 2023 Şubat ayında 5 Şubat'ta bir aslan dolunayı gerçekleşecek ve 20 Şubat'ta da bir balık yeni ayı gerçekleşecek. Bir bakalım bakalım neler bekliyormuş sizleri. Geçmeden önce bu videoyu beğenip kanalıma abone olan arkadaşlarım için ve o güzel yorumlarınızı da hanemden esirgemeyen arkadaşlarım için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle birkaç tarih vermek istiyorum. Bu tarihler çok önemli. Oralarda bazı konulara dikkat etmenizi isteyeceğim ama 16 Şubat'ta yılda bir kere gerçekleşen bir kavuşum yaşanacak ve bu kavuşumda senin dünyanda bir şeyin sağlamlaşması, güçlenmesi ve böyle uzun soluklu bir şeyler elde etme konusunda destek atacak. Peki hangi alanda destek atacak? Hemen söylemek istiyorum. Aşk hayatına bir destek atıyor. Belki bir aşk, bir ilişkinin sorumluluğunu almak, yeni bir ilişki, yeni güçlü bir ilişki, bir ilişkinin güçlenmesi ya da bambaşka bir ilişkide yeni sağlam konular, yeni insanlarla tanışma anlamına gelebilir. Ve bu verdiğim tarihte karşılaştığın arkadaşlar, dostluklar, ilişkilerde daha sağlıklı, daha güçlü, daha sana bir şeyler katan bir hikaye yaşayacağını bilmeni istiyorum. Bir de burası çocuklar alanı açı yapıyor. Çocuklarınla ilgili bir destek aldığın ya da bir çocuğun sorumluluğunu almakla ilgili bir konu olabilir. Veya bir ek kazancın, projelerin ilgili bir riske girip bir sorumluluk aldığın, bir taşın altına elini koyduğun gündemler söz konusu olabilir. Buralarda senin için güzel bir projenin beklediğini bilmeni istiyorum. 3 gün öncesi, 3 gün sonrası destek atacaktır bu verdiğim konularla alakalı. Sonra 15 Şubat'ta Venüs ile Neptün kavuşum yaşayacağız. Bu çok kıymetli bir gündemdir. Öyle her zaman kavuşan konular değildir bunlar. Burada bir yenilik teması var. Hissiyatlar, projeler, hayal ettiğin şeylerin önüne gelmesiyle ilgili bir temayı veriyor. Senin hanende bu durum düzeninle alakalı durumlara eşlik etmektedir. Bu da yeni bir araç, yeni bir cihaz, yeni bir olanak, yeni bir arkadaş, yeni çalışma koşulları, yeni insanlarla tanışmak, sağlığınla ilgili güzel şifalanmak, beslenme konuların, spor konuların, düzeninle ilgili yeni gündemler, yeni konfor alanı ya da konfor alanında yeniliklerle ilgili bir tema verecektir ve bu sana çok iyi geleceğini bilmeni istiyorum. Güzel Terazi burcu arkadaşım. Fakat tabii 15 Şubat'ın 3 gün öncesi, 3 gün sonrası bu temaları getirmeye başlayacak. Şimdi 17 Şubat'a birazcık dikkat etmeni istiyorum. Normal şartlarda bunu söylerken o 17 Şubat'la ilgili 3 gün öncesi, 3 gün sonrası şunu söylemem gerekiyor. Trafiğe dikkat et.
İletişimine dikkat et, alışverişlerine dikkat et, faturalarına dikkat et, attığın mesajın kime gidiyor dikkat et dememe sebep olabilir. Buradaki tema bir şeyi çoğaltacak, büyütecek, bir sözün tartışmaya, tartışmanın kavgaya büyümesi anlamına gelmektedir. Peki senin hanene baktığım zaman sevgili Terazi burcu arkadaşım, senin hanende burası aşk hayatın, çocuklar, riskli yatırımlarla ilgili alana bakarken diğer tarafta da senin için birliktelikler, iş birliktelikleri, bir şeyin kariyere dönüşmesi, bir şeyin babaya, patrona ya da o konunun daha sağlama ya da daha resmileşmesi, daha hukuksal sürece dönüşmesiyle ilgili temada birazcık zorlanmalar verebilir ama bu senin yapamayacağın anlamına gelmez. Sadece bunun daha zor koşullarda olacağını göstermektedir. Buraya dikkat edebilirsin. Şimdi kendi içinde güzellikleri olduğu gibi bazı sembollerin de böyle bir yorucu temaları vardır. O yüzden bu tarihte bir de bunu söyledim. Şimdi 3 tarihe dikkat etmeni istiyorum. 8 Şubat, 15 Şubat, 21 Şubat. Bu tarihlerde şöyle cümleler var. Sosyal medya, ticaret, seyahatler, eğitimler, noterli konular. Bu bir cepte. İkincisi 8 Şubat'ta buralarla ilgili sağlık, hastane, düzen, trafik alanına dikkat et diyor. 15 Şubat'ta eğitim, yine trafik, ticaret, alışveriş konuların, mesajların, kardeş, kardeş gibi gördüğün, işte arkadaşların gibi alanlarda biraz sürtüşmeler, zorlanmalara dikkat et diyor. Ve 21 Şubat'ta da senin için birlikte çalışan kişiler, düzenin, işte varsa bir veteriner konuları, işte evcil hayvanla ilgili konular, sağlık, beslenme gibi alanlarda böyle bir dikkat et diyor. Burada sanki bir şeyi hırsa çevireceksin. Belki spor yapıyorsan işte taşıdığın, kaldırdığın, yüklendiğin bedeninde o aletlere dikkat et, cihazlara dikkat et anlamına gelmektedir. Ya da trafiğe dikkat et anlamına gelmektedir. Hazır mısın? 5 Şubat Aslan Dolunay'ını anlatalım bakalım neler olacakmış senin güzel dünyanda. Bu Aslan Dolunay'ı senin çevrende bir değişime işaret ediyor. Bir karar alacaksın. Bu birazcık kariyerinin getirmiş olduğu olanaklara da açı yapmaktadır. Bu durum şimdi kariyerin getirdiği insanlar, çevre, kariyerin getirmiş olduğu işte olanaklar, parasal konular, kariyerin getirmiş olduğu hedefler, projeler gibi alanları göstermektedir. Buralarda senin için şunu söylüyor. Diyor ki burada Bir karar alacaksın. Buradaki bazı insanların yerini değiştirebilirsin. Belki aşk hayatına ilgili yeni bir, belki bir aşkla ilgili bir gündemin var ve karar alacaksın. İşte bu belki ayrılmak istiyorum ya da evet ben bu insanla yoluma devam etmek istiyorum olabilir. Bazılarımız için burada bir çocuk sahibi olmak ya da çocuklarıyla da alakalı bir gündemde karar vermek anlamına gelebilir. Bir ek kazanca, bir yeteneğini, becerisini bir kazanca, bir işe, bir hedefe, bir projeye çevirmekle ilgili bir destek atabilir. Ama öyle bir sorumluluk alıyorsun ki sanki uzun vadede güçlü bir destek aldığın, uzun vadede uzun soluklu sağlam bir projenin o taşın altına elini koyacağın anlamına gelmektedir. Sadece ebeveyn çocuk ilişkilerinde birazcık zorlanmalar olabilir ama orada akıl stratejiliğini gösteren bir sembol sana güzel bir destek atıyor olacak. O yüzden kötü bir şey düşünmüyorum. Sadece Dape sabit yıldızı burada kine, kibirliliğe, egoya, ego savaşlarına, baskınlığa lütfen dikkat etmeni istiyor. Bazı eylemleri, düşüncelerin çok çabuk eyleme geçebilir. Sen geçebilirsin ya da geçebilirler. O yüzden kavga, gerginliklere dikkat etmeni istiyorum. Kalp hastalıkları gibi alanların varsa hassas olunan bir süreç. Burada birazcık dikkat etmeni istiyorum. Güzellik, sanat, tiyatro gibi, oyunculuk gibi alanlara destek atacak bu yıldız. Senin bu alanlarla ilgili gündemin varsa destek alacaksındır. Belki de kendi sahnenin oyunculuğunu gerçekleştireceksin. Birileri karşısında bir projeyi gerçekleştireceksin. Bu da çok kıymetli olacaktır bu anlamda. Şimdi 20 Şubat'ta bir balık yeni ayı gerçekleşecek. Senin hanende sanki birileriyle ara vererek yenilik enerjisini doğuracak. Sanki birilerine had bildirmen gerekecek ki o yeni güzel şeyi elde edebilmen için böyle bir gündem söz konusu olabilir. Şifalandığın bir süreci gösteriyor. Ama bu durum öncelikle senin hanende sevgili teraziler bir düzenine ışık tutuyor. Yeni insanlarla, yeni işler, yeni bir ortam, yeni bir ev, yeni bir mekan, yeni bir sağlık gündemi, yeni bir şifa gündemi, kendinle ilgili bedenine, sağlığına, ruhuna çok iyi gelen yeni bir bilinç sıçraması yaşayacağını gösteriyor. Düzeninde bir yenilik olabilir. Artık A binasına değil B binasına yerleşmek, çalışmak, gitmek, gelmekle ilgili bir tema olabilir. Ya da oralara seni taşıyan araçlarınla ilgili bir yenilenme gündemi söz konusu olabilir. Ya da bir yerlerle iletişime geçen o cihazında bir yenilenme gündemi söz konusu olabilir.
Bir seçim yapacaksın ve bu seçim bir yeri birini bırakıp diğerine geçmek, bir cihazı, bir insanı, bir ortamı bırakıp yenisine geçmekle ilgili bir tema verebilir. Ama burada hemen kendini kötü hissetme. Daha güzel bir şey olacak ya da var olan o konularla ilgili yeni bir yazılım, yeni bir format, yeni bir bakış açısı, yeni bir silkelemek ve silkelenmekle ilgili bir tema verecektir. Artık hayatında bir Pandora'nın kutusu açılıyor, bir kapak açılıyor ve sürprizli konular olacak bu alanlarda ve sağlıkla ilgili, fiziksel görüntünle ilgili de çok güçlü temalar seni bekliyor olacak. Belli ki bu Şubat gündemi senin hanende daha da güçlenmeni, hem fiziksel hem ruhsal güçlenmeni sağlayan olanaklarla birlikte gelecek. Sanki böyle çok karışık olan bir konunun açılmasını, bir projenin açılmasını sağlayacaksın. Daha böyle network gündeminde bir çoğalma olabilir. İnsan ilişkileri veya sosyal medya ilişkilerine ilgili, sosyal medya ticaretinle alakalı bir karışıklığı çözmek ya da kendini daha böyle ön plana çıkarmakla ilgili bir destek atacak bu gündem. Sadece finansal kaynakların bu süreçte birazcık dikkat etmeni istiyor. Buralarda da bir güçlenme seni bekliyor ama bir şeyleri öncelikle sanki zorlanmaları finansal alanda yaşatabilir ama sonrasında güçlü güzel destekler atacağını bilmeni istiyorum sevgili teraziler. Bu videoyu çekerken çok keyif aldım, bu yorumları yaparken. Umarım sen de dinlerken çok keyif almışsındır. Beğendiysen bir beğen butonuna basarsan, henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için kanalıma abone ol butonuna tıklayan arkadaşlarım için ve o güzel yorumlarını esirgememiş arkadaşlarım için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.